Herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Aydın Didim Cumhuriyet Mahallesi'nden saygılar, sevgiler. Dostlarım, size ben bugün dört artı bir asansörlü dubleks daire tanıtımı olacak. Müthiş terasından deniz manzaralı, köşe başı, önü asla kapanmayacak, ana yola yakın, ulaşımı sorunu asla olmayan, Egemed Hastanesi'ne yakın, otogara yakın, çok güzel bir konumda. Daire tanıtımı olacak. Bu daireyi gelin beraber içinden tanıyalım. Dostlarım, dairemizin ben ana giriş kapısından giriyorum. Evet, asansörümüz burası. Asansörümüzden artık çıkıyoruz. Dostlarım geldi şimdi dairemizi tanımaya. Kapımızı açtıktan sonra şöyle bir etrafı görelim. Ondan sonra karşımızda bizim geldik dışarıdan. Duşumuzu alıyoruz. Lavabomuz, ihtiyaçlarımızı gördükten sonra ister bir üst kata çıkacağız, ister sol tarafımızda bir odamız var. Yerler laminat, rahat, gayet kullanışlı bir odamız. Şimdi geldi bir üst katı çıkmaya. Ahşap merdivenlerimiz. Ama gerçekten de çok hoşuma gitti. Çok çok güzel. Ya her şey mükemmel bir görüntüsü var. Orijinal keresteden kullanılmış. Tekrar yerlerimiz laminat. Evet, bir üst katımızın sol tarafında yine duşakabinli. Ben tek tek söylememe gerek var mı bilmiyorum. Görüyorsunuz kendiniz. Dolapları hazır. Tam takım bir banyo. Tam takım diyorum artık. Eksik yok. Çamaşır makine yeri zaten karşıda. Geniş, gayet rahat. Yine burada boşluk alanımız var. Evet dostlarım. Buranın fiyatı Didim şartlarına göre çok uygun. Didim'deki fiyatları biliyorsunuz. dört artı bir gez gez bitmez. En azından burası geldiğinizde siz hak vereceksiniz. Net yüz seksen metre. Nasıl oluyor diyeceksiniz. Göreceksiniz. Var. Gör bakın. Daha bitmedi. Altyapı hazır. Ses yalıtım, ısı yalıtım, kalorifer, su yalıtım tesisleri tamamen hazır. O birinci odamızdı. Alt katta birinci odamız. Burası ikinci odamız. Burası da üçüncü odamız. Aynı zamanda terasa mutfağı da çıkıyor. Evet, ben yine koridordan devam ediyorum.
Sağ tarafımızdaki şu odanın, salonun genişliğine bakar mısınız bir? Işıklandırması harika. Konum harika. Televizyon ünite yeri tam karşımızda. Spotlarımız, ledlerimiz hazır. Genişliği, ferahlığı görüyorsunuz. Ben şöyle böyle demiyorum. Net yüz seksen metreden bahsediyorum. Aynı zamanda yine de her ihtimale karşı soba boru yerlerimiz hazır. Evet dostlar, bu odamızda gördükten sonra, salonumuzu gördükten sonra şimdi geldi. Burası neresi? Evet, mutfak. Al eşyanı gel yaşamaya devam. Hem de nasıl? Harika. Ayrı mutfak. Ben başladım söylemedim. Aklıma gelmemiş, söylemedim. Ayrı mutfak. dört artı bir ayrı mutfak. Bütün her şey sıfır ayarında. Tezgahlarımız, dolaplarımız aynı zamanda buradan tabii ki siz göremezsiniz belki şu anda. Mutfaktan da deniz manzaralı. Bu konumda bir dairemiz dört artı bir. Dostlarım, teras harika. Gerçekten de harika. Teras harika. Cam balkondan ahşap pergola ile çevrilmiş böyle bir lokasyon, böyle bir konum, böyle bir yer. Fiyat bir milyon dokuz yüz elli. Pazarlıkta sünnettir. Depolarımız aynı zamanda. Yine e, su tesisatımız, altyapımız, her şeyimiz, su pompa, ısı pompa yerlerimiz mevcut. Karşıda çok büyük bir depo var zaten. Onu da göstereyim ben size. Bakın, bu alt taraf komple depo. Olmazsa olmazlardan. Geniş, rahat bir aile için bulunmaz bir fırsat olduğunu söylüyorum. Burada da bir zaten odamız var. Biraz önce ilk başta göstermiştim. Bu lokasyonda, bu konumda. Didim Cumhuriyet Mahallesi'nde. Ben buradan da sizi rahatlıkla etrafı gösteriyorum. Akbük manzaralı, Bodrum Yalıkavak manzaralı, deniz manzaralı, önü asla kapanmayacak durumda olan bu dairemiz dört artı bir, yüz seksen metre e, kullanım alanı olan bu dairemizin fiyatı bir milyon dokuz yüz elli. Bizi izlemeye devam edin. Didim'de yatırım yapmak istiyorum. Arsa olur, daire olur, villa olur, bir iş yeri olur, fark etmez. Bir alo demeniz yeterli. Saygılarımla Remzi Ünaldı.